Aldıktan sonra şimdi gidiyoruz NoorCM'e. Barışcan Yücel bizleri bekliyor. Bakalım onların piyasaya ilişkin beklentilerine. Barışcan, 1.07'lerin üzerine atan bir euro dolar. Sabah 1.05, şimdi 1.07. Arada önemli bir farklılık var. Ne oldu da döndü euro dolar?
Evet, İtalya referandumunda hayır oylarının çıkması Euro bölgesinde yani Euro bölgesindeki belirsizliği arttıracağından dolayı ve İtalya açısından piyasanın daha negatif olarak düşüncesinden dolayı Euro tarafında sert bir satış yaşandı. 1.05'lere kadar bir geri çekilme yaşandı Asya seansında. Sonra oradan hemen tepki alımlarının geldiğini gördük ve yukarı yönlü ataklarını 1.0630 seviyesinin üzerine taşıdı. 1.0630 seviyesinin üzerinde günün ilk yarısında <clears throat> tutunma çabasına girdi Euro dolar paritesi. Almanya ve Euro bölgesinden gelen PMI verileri biraz daha paritenin toparlanmasında etkili olduğunu söyleyebiliriz. Onun dışında şu an için aslında düşünüldüğü zaman evet oyu çıksaydı İtalya'da güçlü adam, tırnak içinde güçlü adam rolünün biraz daha ön planda olacağı düşüncesiyle zaten referandumun hayır çıkması İtalya bankacılık sektörü için risk ve endişe teşkil ediyordu. Evet çıkması da vatandaşlar için biraz daha iki ayrı senatonun tek senatoya indirilmesi ve karar yetki mekanizmasının daha hızlı alınabilecek olması psikolojik ve temel açıdan biraz daha riskleri barındırıyordu. Evet oyunu piyasa biraz daha sonrasında tepki alımlarıyla karşıladığını görüyoruz. Hayır çıktıktan sonra hemen bir toparlanma gösterdi. Şu anda 1.07 seviyesine yakın. Yukarı yönlü denemelerine devam edebilir. 1.07.40, 1.07.70 gün içinde tutabilecek önemli direnç kademeleri. Fakat bu seviyelerin üstünde orta vadede çok fazla fiyatlama beklemiyoruz. Çünkü Euro dolar paritesindeki düşüş trendi orta ve uzun vadeli olarak güçlenerek devam etmeye sürüyor ve 14 Aralık'ta gelecek Fed'den faiz artırımı ve 2017'deki çizecekleri yol haritası paritenin biraz daha satıcılı seyre bürüneceğini gösterebiliyor bizlere. Bu yüzden bu gelen tepki alımları ve yukarı yönlü kırılgan paritenin aşağı yönlü baskılanmaya devam edeceğini 1.07 üstünde söyleyebiliriz.
Yücel, çok teşekkür ediyoruz sana da yorumların için. Kısa bir